Günaydın sevgili dostlar. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için. Sabahınızı birlikte paylaşmaya izin verdiğiniz için. Ee, çok ağır bir gün yaşadık dün. Aslında günlerimiz birbirinin ardına çok ağır geçmeye başladı. Uzunca bir süredir ama dün 3 yaşındaki bir çocuğun cansız bedeni Bodrum'da kıyıya vurdu. Kıyıya vurdu, insanlık da kıyıya çarptı. Bu tarz pek çok süslü söz söylemek mümkün elbet. Ama işin ardında çok daha ağır, çok daha kötü bir gerçeklik var. Çünkü bunu yaratan koşulları konuşmadan, bunu yaratan koşulları anlatmadan bir şeyler farz edip, farz edip ortaya dökmeye çalışıyor birçok insan. Dün de böyle yapıldı. Çok güzel mısralar, müthiş aforizmalar, çok duygu dolu, duygu yüklü sözler. O çocuğun ardından paylaşıldı fotoğrafı eşliğinde. Ee, Fotoğrafın paylaşılması ne derece doğruydu? Ben kendi adıma haber değeri taşıdığı için ilk belki bir saat içinde haber kaynağı olarak fotoğrafın e, flu hale getirilerek kullanılabileceğini düşünüyorum. Ama onun dışında bu iş artık e, gerçekliği aşarak biraz daha can acıtıcı bir hal alıyor. Şimdi bugün bunu biraz bunu konuşacağız, bu medya gerçekliği üzerine konuşacağız, ölümleri konuşacağız, yalanları ve mülteciliği konuşacağız biraz. Ee, onun dışında bir şey elbette bir duyuru, ee, mesajlarımız artık kapalı. Neden kapalı? Ee, hatırlayacaksınız geçen hafta, tam da bugün yayına başladığımız gün, e, özür dilerim çarşambaydı bir gün önce demek ki, e, teknik aksaklık yaşamıştım, beceremedim o gün de söylemiştim zaten, teknolojiye çok yakın bir adam değilim ben. Ee, ama her neyse sorunu çözmüştük ta ki bu troll hesapların saldırısına uğrayana kadar dün de söyledim hani dün o kadar çok küfretmişler ki bunlar vız gelir tırıs gider sonuçta onurunu satmış insanlardan bahsediyoruz ee, bu adamların yapamayacağı kötülük yok seçimlerde 7 Haziran öncesinde de 600 lira karşılığı çalıştırıldı artık belgelenmişti binlercesi var bunların ee, bir takım iş adamları paralarını ödüyorlar bunlara verilmek üzere değil bir takım iş adamlarından Para alınıyor, bunlara dağıtılıyor. İşsiz, güçsüz, serseri, ee, hani boş, sık sık bizim için kullanılan, hani toplumu düşünen ağacı, çiçeği, kediyi, köpeği, insanı, etrafında yaşayanları düşünenler için kullanılan çapulcu kelimesi var ya, asıl çapulcu bu adamlar işte. İşte bu insanlar e, ortalığa döküldüler ve trollük yaparak yani sahte isimlerle hesaplar açıp yüzünü gösterecek kadar bile cesaret yok hiçbirinin ee, saldırılara başladılar dün de söylemiştim hız gelir tırıs gider sadece ekranı o kadar çok kaplıyorlar ki burada yapılan anlatmaya çalıştığımız karşılıklı paylaşmaya çalıştığımız hislere engel oluyorlar buna hakları yok o yüzden e, bu trollerin canı cehenneme diyelim hesapları kapatalım sizden ricam şudur zorluk yaratabilirse Şimdiden bunun için de özür diliyorum ama Twitter üzerinden hesabından, Ünsal Ünlü hesabından bana sorunuzu, görüşünüzü, önerinizi yayın sırasında da değil sadece sonrasında da olabilir. İletirseniz çok sevinirim. Oradan hem konuşuruz hem belki soruları cevaplamaya karşılıklı bir şeyler anlatmaya da devam edebiliriz. Şimdi dün dedik yani Bodrum'da 3 yaşında bir çocuğun cesedi cansız bedeni karaya vurdu ve ardından Duygu dolu sözler söylenmeye başlandı. Herkes içindekileri döktü. E, mülteciliğin ne kadar ağır bir sorun olduğu konuşulmaya başlandı. Bu insanların kanayan bir yara halinde Türkiye'de yaşadıkları bir kez daha hatırlandı. Ama bunların hepsi çok basit, günlük, gelgeç e, bir takım hislerle ortaya kondu bana kalırsa. Nereden biliyoruz? E, hayat devam ediyor çünkü. Aynı çocukları orada karaya vuran o 3 e, yaşındaki çocuğun bir benzerini, Birazdan işte saat 9 oldu belki çoğunuz çıktınız gittiniz bile iş yerlerinize. Herhangi bir trafik lambasında gördüğünüz zaman ne hissettiniz? Ankara'da yüzlercesi, binlercesi var. Sadece Ankara'da değil, Türkiye'nin her yanına, her yanına dağılmış durumdalar. Sayıları 2 milyonu geçti Suriyelilerin. Hepsine mülteci de diyemiyoruz biliyorsunuz. Çünkü mültecilik Birleşmiş Milletler'e göre bir statü. Aynı zamanda bu kazanılmadan bunu söylemek de çok mümkün değil. Suriyeli Göçmenler mi diyelim artık ne diyelim bilmiyorum ama bizimle birlikte bu ülkede yaşayan 2 milyon Suriyeli var. Savaştan kaçanlar. Savaştan kaçanlar deyince de bu sorunu çözmüş olmuyoruz. 5 yıl önce bu savaşı başlatanlar kadar şu anda hala devam ettirenler kadar 5 yıl önce bir takım ham hayaller gerekçesiyle bu savaşa savaşın yangınına benzin taşıyanlar da suçlu. Ee, o kadar ağır şeyler yaşandı ki bu ülkede çünkü savaşa hayır diyen insanların e, Türkiye'nin o engin o büyük vizyonuna engel olduğu suçlamaları yapıldı mesela ee, bir cuma günü e, Emevi camiinde, Şam'daki Emevi caminde e, namaz kılınacağı, cuma namazı kılınacağı hayal insanlara pompalandı hiç kimse de çıkıp şunu demedi e, senin o hani gidip namaz kılacağım dediğin ülke başka birinin ülkesi Oranın bir yöneticisi var, halkı var, hükümeti var, parlamentosu var. Nasıl böyle bir hayal kuruyorsun demedi. Çünkü klasik olarak her zamanki gibi bir takım insanların işlerine geldi. Bir takım gazetecilerin işlerine geldi. Yazıp çizemediler bunları. Çünkü onların patronları kızıyordu. Patronları ağlayıp, asıl büyük patronu arayıp, patron seni çok mu üzdük diyordu mesela. Ne kadar çok patron oldu değil mi? Ee, bir cümle içinde bu kadar çok patronun olması ayrı değil ama... Bir ülke içinde de bu kadar çok patronun birbirine patronluk taslaması da çok hayra alamet değil. Ee, i̇şte o emevi cami hayali bu işe benzin taşıyan durumlardan bir tanesi oldu. Bir cuma günü gidilecekti. Üzerinden beş yıl geçti. Ee, ne oldu ne bitti. Sadece bununla da kalmıyor elbette. Demin dedim ya bazı gazeteciler e, buna ses çıkartmadılar diye. Ses çıkartanları da kovdular o köşelerden. Hem de çok değerli insanları. Yani bu konuda yazıp çizebilecek yetkinlikte olan, e, düşünen, düşündüğünü meslek onurunun arkasına saklamayan, tam önünde yaşayan insanlardan. E, onlarla destelerde çalışmak istemedi o patronlar. Onların yerlerine müthiş adamlar alındı ama. Gerçekten hepsi birbirinden değerli, e, adını söylerken zorlanan insanlar onların yerlerini alındı. Ve bugün bu hale geldik. Medyada eleştiri de kapandı. Yani ez cümle şu... E, bu kurgu o kadar büyük bir kurgu ki sakın yanlış anlamayın, şundan bahsedecek değilim. Hani her kahve muhabbetinin sonunun geldiği, her şeyin başında Amerika var kardeşim. Biz okumuyoruz, yazmıyoruz, düşünmüyoruz falan. Bu değil. Bu ülkenin okuyan, düşünen, yazan insanları var. Bu ülkenin çok dolu beyinleri var. Sadece o insanlar belirli ee, ne diyelim motivasyonlarla hayatın bir yerine yapıştırıldı, hayatın bir yerinde bırakıldı. Ve o insanların yaşamasına izin verilmedi. E, her alanda sadece Medya alanında değil ki, kültür sanat alanında da düşünen, konuşan, düşündüğünü söyleyen insanların yaşama hakkı elinden alındı. Toplumun bir bireyi olarak. Bu elden alınan yaşama haklarının tamamı, toplamı bugün bize yaşamsızlık, hayatsızlık olarak geri dönüyor. Birbirimizi suçlamaya devam ediyoruz. Başka yapılabilecek bir şey yok çünkü ortada. Üç yaşında bir çocuğun cesedi e, sosyetik bir kıyıya üstelik vuruyor. Türkiye'nin tatil beldelerinden, en güzellerinden bir tanesinin kıyısına. Belki orada o mültecilerin cesetleri toplandıktan sonra tekrar biç partiler yapıldı. Yapılıyor ya da bugün yapılacak. Oraya vurduktan sonra herkes içindeki insanlığı yavaş yavaş dökmeye başlıyor. Ama bugün bu suç yaratılırken, bu suç ortaya getirilirken buna katkısı olan insanları yine hani dün konuşmuştuk ya hafızasızlık bizim temel sorunumuz diye. ...işte o hafıza sıkıntısı nedeniyle... ...yine anlıyoruz... ...beş yıl önceki o ham hayal... ...bunun gerekçelerinden bir tanesi... ...uygulanmayan dış politika... ...dış politikanın ehil isimlerin... ...ellerinden alınıp... Sadece, ...sadece partili diye birilerinin... ...ellerine bırakılması... ...bugün yaratan koşullar... ...elbette tek adamın... ...ben istiyorum öyle olacak... ...ben istiyorum o ölecek... ...tarzı yaklaşımı... ...bugün yaratan koşullardan bir tanesi... ...önü sonu planlanmadan sadece bu insanlar gelmeli denilerek yapılan büyük mülteci operasyonu bunlardan bir tanesi bu gerekçelerden bir tanesi. Kapıları mı kapatacaktık? Elbette hayır. Ama bütün dünya bu işi kontrollü olarak yaptı. Bakın bugün körfez sermayesinin elinde, onun, onların ülkesinde kaç tane mülteci var Suriyeli? Ben söyleyeyim mi size hiç yok. Bahreyn'in, Katar'ın, Kuveyt'in hiçbir elinde yok. Ama Goygoy e, goy yapmaya geldiği zaman en öne dökülenler de onlar. İşte biz yine bu tufaya geldik. Her zamanki gibi bu tufaya geldik. ve Bugün yaşananlar ortada. Üç yaşında bir çocuğun cesedi kıyıya vurduktan sonra herkes içindeki insanlığı ortaya döküp bir şeyler anlatmaya başladı. Ama artık çok geç. Medya, ölümler, mültecilik bu kadar birbirine benzemez gibi görünen üç kavramın ne kadar yakın olduğunu sanırım anladık. Bunların hepsi birbirine örülmüş saç örgüsü gibi birbirine örülmüş birbirinin üstüne gelmiş konular... Bugün e, bir diğer konuşacağımız konu gazetelerde de göreceksiniz. ...dün milli güvenlik kurulu toplantısı yapıldı. Bana kalırsa çok utanç verici bir e, durum yaşanıyor. MGK'nın sonunda bir bildiri yayınlanır, yazılı bir bildiri. E, ...içeride ne konuşuldu ne görüşüldü. Genelde üstü kapalı cümlelerle ifade edilir bu. E, her konuşulan elbette yazılmaz ama kadar da hani insanları utanç içine sevk eden bir şey olmaz diye düşünüyorum. Çünkü MGK bildirisinde bir madde 21. yüzyılda yaşadığını insanın gerçekten e, inandırmakta çok zorlanacak bir şey. Seçim güvenliğinin konuşulduğu yazıyordu. Biz 21. yüzyılı üstelik ilk 15 yılını da yemişken e, acaba seçim yapabilecek miyiz? 1 Kasım'da sandıklar kurulabilecek mi? telaş yaşayan bir ülkeyiz. Bunu yaratanlar öncelikle bu işin bir sebebi elbette. Kabuslu gerçek oldu. E, o kadar toplumsal anlamda kutuplaştı ki artık seçim güvenliğinden de, en basit işte seçim güvenliğinden bahsediyoruz. Seçimler olacak mı, olmayacak mı, yaşayabilecek miyiz, yaşayamayacak mıyız? Biz daha bunu bile bilmiyoruz. E, Ali Bey, Ali Yalçınkaya belki periskop için de faydalıdır diye yollamış. Bugün evet, Latif Cemirci'nin Hürriyet'te müthiş bir karikatürü var. Trosin adında bir ilaç uydurmuş. 30 yumuşak kapsül yazıyor üzerinde bir ilaç kutusu. Facebook, Twitter, WhatsApp rahatsızlıklarında kullanılır. Anti troll. Ama e, gibi ben trollden korkumuz yok ki. Bu adamlar onurunu satmış insanlar. Haysiyetini. Hatta o zaman e, ortaya çıkmıştı ki bu tapelerle birlikte biliyorsunuz. E, 600 lira civarında para kazanıyorlar. Onun onurlarını satıyorlar. Bir de inanılmaz ucuza satıyorlar. Çünkü ruhları ucuz, ruhları beleş. Başka yapabilecek bir işleri yok. Beyin yok çünkü oturup düşünme şansları yok. Metin ee, Hanım demiş ki mesajları kapatmanız çok iyi olmuş. Trolller dışarıda kalsınlar. Biz bize yeteriz. Yeteriz elbette. Ya o istiyorsa onlar da izleyebilir. Ama şu anda mesela şunu düşünmek bile inanın benim çok hoşuma gidiyor. Birileri e, klavye başında tırmalıyorlar şu anda. Çünkü saldırmak ve havlamak dışında başka bir şansları yok. Eee beyin yarıştıramayacakları için bizlerle hiçbirimizde çünkü bir fikir yok ortada bizler çok üstün varlıklar olduğumuz için değil bir fikir yok çünkü ortada ne diyorduk milli güvenlik kurulu sonrası seçim güvenliğine ilişkin bir e, madde yayınlandı bildirgenin içinde seçimler seçimlerin güvenliğine yönelik tedbirler ele alındı diye bu bile başlı başına hakikaten sıkıntılı bir durum bana kalırsa 21. yüzyılda konuşacağımız konu bu olmamalıydı. Ama toplum o kadar Bölündüğü o kadar anlamsız bir hale geldi ki bunu bile konuşuyoruz. Diyelim, hadi bakalım hızlıca bakalım gazetelere. Bütün gazetelerde üç aşağı beş yukarı. Dün o hani sizlerin de gördüğü fotoğraf var. Bu arada fotoğraf çeken Doğan Habre canlısı muhabirin Ilfer Demir'i kutlayalım. Meslekte genelde bizde bu tarz e, uygulamalar hatırlanmaz. Onun üzerine şimdi. Nilfer Demir'in fotoğrafı üzerine bugün yüzlerce köşe yazısı, yüzlerce televizyon yayın göreceksiniz. Yüzde 99'u da adını bile anmayacak. Çünkü bundan ekmek yiyecekler. Maalesef medya dünyası da böyle bir dünyadır. Hiç olmazsa biz yapmayalım aynı şeyi. Nilfer Demir çekmiş o acıklı fotoğrafı. Dünyayı sarstı manşetiyle çıkmış Hürriyet gazetesi de. Bu fotoğrafı neden yayınladıklarını anlatan bir de yazı var, ufak yazı. Dün zaten sosyal medyada da tartışıldı. Bu arada biz bir durum daha yaşıyoruz. 18 Türk işçisi kaçırıldı Irak'ta Bağdat'ta bir Türk şantiyesinden, rol inşaat şantiyesinden. Oraya baskın yapılıyor. Yüzleri maskeli, üzerlerinde üniforma olan bir grup. Sadece uyruklarına göre seçiyorlar insanları. Yani 18 işçi bilinçli olarak seçiliyor. Türk, 13 tanesi işçi 14 tanesi işçi, 3 mühendis bir de muhasebeci. Umarız bir an evvel kurtulurlar. İpek'in yokluğunda tutuklama kararı denilmiş ve e, Akın İpek'ten bahsediliyor. Dün biliyorsunuz hakkında bir tutuklama kararı çıkartıldı Koza İpek Holding Yönetim Kurulu Başkanı hakkında. Annesinin ifadesi çok ilginç. E, diyor ki bu bir kardeş kavgası. Vallahi ben de aynı şeyi ısrarla söylüyorum. E, i̇ki yıldır söylüyorum. Ben insanları ikna edemedim. Bu bir kardeş kavgası. Bugün düşmanları, geçmişin çok yakın dostları, kol kola yürüyen insanları. O yüzden ben bu kavgadın bir gün mutlaka öyle ya da böyle e, tekrar çıkar nedeniyle sulha ulaşacağını düşünüyorum. Hani eskiler söyler ya e, özellikle karı koca kavgası için, kavga da araya girme, ya bir gün onlar iyi olur, sen kötü olursun diye. Bence biz yine çok kötü olacağız. Yazın bunu bir kenara. Eğitime terör darbesi denilmiş. Dün Selahattin Demirtaş'ın açıklamalarında da vardı biliyorsunuz. <laughs> doğuda öldürülen doktorlar sağlık görevlilerinin ardında sağlık hizmetlerinin durma noktasına geldi ifade edilmişti. Büyük bir alçaklık bunu hiç kimse açıklayamaz demişti. Şimdi eğitimde de aynı sıkıntının yaşadığı görülüyor. Sabah gazetesine bakalım hızlıca. Elbette iktidar cenahında asıl görülen haber İpek böyle kaçtı. Farklı başlıklarla göreceğiz zaten bunu. İktidara yakın bütün gazeteler olayı buradan görmek yoluna gitmişler. Mesela Sabah gazetesinde İnsanlık kıyıya vurdu ki bizim de kullandığımız başlığı kullanmışlar ama insanlık kıyıya şu kadarcık vurabilmiş, şu kadarcık e, ipek kaçmış. Ne kadar ilginç değil mi? E, genel müdürden altın itiraf, hayali altın üretimini adeta kabul etti denilmiş Koza İpek grubunun genel müdürü ismi Sivrioğlu'na dayandırılan bir haber e, bu ifadenin alınma sırasında. PKK, PKK, DAEŞ ve FETÖ ile mücadele kesintisiz olarak sürecek. Bu arada Milli Güvenlik Kurulu bildirgesinden çıkan bir ifade bu da. Ee, İpek böyle kaçtı denilerek bir takım fotoğraflar eşliğinde. Cumhuriyet'in bugünkü manşeti kafalarını ezeceğiz. İçişleri Bakanı Altınok yeni dönemde giderek sertleşeceklerini işaretini verdi. Bu sertleşmeyi yani şaşıracak kimse yoktur aramızda muhtemelen. Çünkü bu yılın başında meclisten geçirilen iç güvenlik kanunuyla birlikte 12 Eylül günlerini. Dün uzun uzun anlattık o yüzden tekrarlamayacağım bunu. Ee, biz 12 Eylül'ü bile hani mumla değil fenerle hatta e, iPhone ışığıyla arayacak duruma geleceğiz. Göreceksiniz. Bu da zaten göstergesi. Sevgili Erdem'in, Erdem, Erdem Gül'ün bir e, haberi Adli Yıl resepsiyonundan orada yaptığı görüşmeden e, kullanılmış. Yine aynı şekilde 1 Eylül Dünya Barış Günü dün, önceki gün Yaşananlara ilişkin bir takım haberler de var. Barış günü neyimize dedirtecek haberler. Sözcü'nün manşeti her gün acı her gün ıstırap. Ee, bakalım. Bodrum'da minicik bedenler karaya vurdu. Türkiye'nin farklı yerlerinden farklı insan fotoğrafları var burada. Posta yine iddialı bir manşetle batsın bu dünya manşetiyle çıkmış. Tam sayfa kullanmış. Ee, o 3 yaşındaki çocuğun fotoğrafını fotoğraf görünce sakın gazeteyi gazete elinizden bırakmayın ve bu drama gözlerinizi kapatmayın demiş. Eee Alisef Elfer Demir'in adını bir kez daha analım ama burada. Dediğim gibi Milliyet'in manşetinde utan dünya var. O da aynı şey, aynı fotoğraf üzerinden ve neden yayınladık diyerek eee Aylan bu arada yani çocuğun ismini kullanmak derece doğru bilmiyorum ama fotoğrafı kullandıktan sonra elbette isim kullanmakta da bir beis olmayacaktır. Tezkere çatlağı denilmiş. Bu haberin üzerinde bir parça durmak lazım. Cumhuriyet Halk Partisi bugün Meclis Genel Kurulu olan üst toplanacak. Daha önce biz de gündeme getirmiştik geçen hafta içinde. Ee, geçici hükümetin önündeki en önemli konulardan bir tanesi o yüzden öncesinde ele alınmıştı. Ne derece hukuki olduğu hala tartışılıyor ama süresi olacak Irak ve Suriye tezkeresinin yenilenmesi gerekiyor bugün itibariyle. ve ee, meclis olağanüstü toplantıya çağırıyor. Sevgili dostlar çok özür diliyorum. Yayınımız kesilmiş bu arada. Ee, bu arkadaşlar yüzünden hani troller var ya, e, onlar nedeniyle mesajları kapatınca tabii bunu öğrenmek biraz zor oluyor. Neyse sizlerden gelen mesajlarla devam edelim. E, az önce şurada kalmıştık, bir izleyicimiz Vestaist, abi Habil'le Kabil'le kardeşti ama siz medya baskısı üzerine yorum beklerdim ama olması iyi oldu zaten onlar da bla. bla. Söylediğim bu değil ki, Haville Kabil'in kardeşliğinden bahsetmiyoruz biz biz bambaşka bir şeyden bahsediyoruz ve ısrarla görmezden geliyor pek çok insan. Geçmişte birlikte yaşatılan, birlikte yaratılan bir Türkiye'den bahsediyoruz mesela. Ve bugün o Türkiye'nin paylaşımı üzerine bir sorunsal yaşıyoruz. Şu anda o Türkiye paylaşımı içinde kimin ne kadar adım atacağını bizler bilmiyoruz, görmüyoruz. Sadece yaşananlarda. O da ancak birbirleriyle kavga etmeleri gündeme gelirse bir şeyler öğrenebiliyoruz. Çünkü bir dönemin kudretli birlikte yaşayan muktedirleri, şimdi bir muktedir bir mazlum üzerinden gidiyorlar. Hayatlarına devam ediyorlar. Bizim için çok kolay bir şey değil. Bilmiyoruz bunu. Ee, ne anlatmaya çalıştığınızı çok fazla anlam anlamadım ama umarım cevap sizin için yeterli olmuştur. Bu arada yayın sanırım artık normal. Ee, görüyoruz ve devam ediyoruz. Bizim gazeteler de arada kaldı. Demiştim. Yeni Şafak hani şaşırtıcı olmadı. Koza İpek grubuna ilişkin operasyonla çıkmış. PTT'deki Köstebey'i kim Eski savcı Zekeriya Öz'ün iftiralı firarı ile ilgili önemli bir ayrıntı ortaya çıktı. HSYK'nın meslekten ihraç kararı 8 Temmuz'da Zekeriya e tebliğ edilmek üzere PTT kargoya teslim edildi 548 gram. Hatırladınız mı Habertürk'teki haber? Dosya eksik bu nedenle tebliğ edemedik diye yazı yazıldı. Evrak yeniden hazırlandı ve 10 Ağustos'ta Öz'ün avukatına tebliğ edildi. 548 gram olarak teslim edilen kargonun bir bölümünün PTT'de çalındığı tespit edildi. Biraz daha haber detaylandırılmış. İnsanlık Kıyı'ya Vurdu manşeti burada da var. Ee, ama küçücük var biliyorsunuz. Çok büyük haliyle. Koza İpek grubu var. Çünkü az önce izleyicinin söylediği gibi Habil'le Kabil'in savaşı öyle değil. işte Habil'le Kabil sadece kavga etmiyor burada. Zamanın manşeti şehit yakınına tutuklama e, sür manşette elbette çocukların çekmecelerine kadar arayıp kameraya aldılar demiş Akın İpek'in annesi Melek İpek. Hanımefendi çok haklı. Ee, biz geçmişte pek çok örneğini gördük yalnız bunun. Hatta şu anda bu haber veren gazetede ballandıra ballandıra anlatılmıştı. Mesela mesela e, Tunca Özkan'ın evine giren polisler o dönemde elbette bu oh onlara da bakın başınıza geldiğine güzel demek değil. Sadece hatırlayalım. Hep söylüyoruz ya hafızasızlık bizim temel sorunumuz diye. Hatırlayalım diye söylüyorum. Orada e, Tuncay Özkan'ın çocuğunun e, CD'lerine kadar yani çocukların izlediği o film CD'lerine kadar çizgi filmlere kadar aynı şekilde Nedim Şener'in e, bu insanlar yapıldığında bu gazeteler ballandıra ballandıra anlatıyorlardı e, Türkiye bağırsaklarını temizliyor diyenler vardı mesela Zaman Gazetesi'ne e, bu nedenle e, dünkü mülteci cin cinayeti diyelim o ölümü 3 yaşındaki çocuğun ölümü yansımamış bir insan neden? Dert çok daha büyük bir gün seçim öncesi savaş oyunu demiş. İşi da dokunmayan AKP'den tezkere hamlesi. E, dostlar alışverişte görsün biraz böyle olur. Bir gün gazetesi de e, kullanmış yani fotoğrafı. Sandıklar el konulabilir ifadesi var. HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş merkezi bir gladiyonun devrede olduğu bölgede iddiasında bulunmuş ve saray sandıkları el koyacak. Saraydan önce PKK koymuş durumda zaten şu anda. Fiilen orada bir çatışma yaşanıyor artık. Star neredesin vicdan manşetiyle çıkmış ve Bodrum'daki mülteci cinayetini anlatmış. FETÖ'nün nimeti koza yakmış denilerek de elbette görevini yapmış. Ee, bu kavgada tarafını belli etmiş. Orada yayın kesildi. Birol Yaşar o çocuk bu gece uyutmadı beni. Acaba Emine Erdoğan ve hala AKP'liler bu fotoğrafı gördü mü? Herkes gördü dünya. Herkes gördü. İsim anmaya gerek yok burada. Herkes gördü. Dünkü ceset kıyıya vurduktan sonra her zamanki gibi insanlığımızı dışarı çıkardık. Anıl Ender. E öyle bizim insanlığımız biraz zor çıkıyor dışarı. Ancak böyle şeyler de gündeme geliyor. Evet. Bugün medyanın ölümlerin Mülteciliğin üzerinden biraz konuşmaya çalıştık. Bunların aslında birbirine bağlı şeyler olduğunu anlatmaya çalıştık arada. Bir yayın kesintisi yaşadık ama olur o kadar. Hiç sorun değil. Bugün trollümüz yoktu. Evlerinde kuduran sinirden çatlayan insanlar var şu anda. Ne güzel, ne kadar mutlu bize. Aldıkları parayı hak edemeyecekler. Ee, hiç çok sallayan da yok sonuçta. Parayı veren nasılsa, paranın asıl sahibi değil. Ee, Başkaları veriyor, başkaları çalıyor, başkaları oynuyor. Bir takım adamlar da onurlarını, haysiyetlerini satıyorlar. Çok teşekkür ediyorum. Bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için, izlediğiniz, dinlediğiniz için beni, mesajlarınızla destek olduğunuz için. Yarın sabah saat 9'da bu haftanın son yayınında yine birlikte olacağız. Yarının gündemini konuşacağız ama eğmeden bükmeden konuşacağız. Patron kızar mı, patron seni mutsuz eder miyiz diye sormadan konuşacağız biz. Çünkü özgürüz. Bu yayını Yayın bittikten sonra muhtemelen 5-10 dakika içinde medyascope.tv'den de izleyebilirsiniz. Oradan da görüşlerinizi değerlendirmelerinizi iletebilirsiniz. Bana yine yayından sonra da aynı şekilde Ünsal ünsalünlü elbette noktaları yok twitter adresinden ulaşabilirsiniz. Eğer mail atmak istiyorsanız ünsal.ünsalünlü.com at mail adresini kullanabilirsiniz. Her yer açık. Konuşuruz, tartışırız. Yeter ki hakaret olmasın, yeter ki küfür olmasın. Yeter ki beyin üzerinden yürütelim diyaloglarımızı. Bu troller gibi yaşamayalım. Zaten öyle bir hakkımız yok. Biz nasıl yaşıyoruz? Birlikte. Siz orada, ben burada konuşmaya çalışıyoruz, paylaşmaya çalışıyoruz. Çünkü şuna inanıyoruz, kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Yarın görüşürüz, açık.